Cömertliği ile tanınan bir adama sorarlar. Kendinden daha cömert birini gördün mü? O da anlatır. Yetim bir gence misafir olmuştum. Bana bir koyun kesip ikram etti. Bir parçasını çok beğendim ve burası çok lezzetli dedim. Genç dışarı çıktı. Tüm koyunlarını kesip sevdiğim kısımları pişirip getirdi. Giderken kapıdaki kanları görünce sordum. On koyunun hepsi kesilir mi? Bir şey sizin hoşunuza gitmişse, bunu sizden esirgemem doğru olmaz, dedi. Arkadaşlarım sordu. Yetim gencin ikramına karşılık ne verdiniz? Üç yüz deve ve beş yüz koyun dedim. O halde sen daha cömertsin dediler. Hayır, o genç benden daha cömerttir. Zira o malının tamamını verdi, ben ise çok azını. Bir fakirin yarım ekmeğinin tamamını vermesi mi, yoksa bir zenginin bir deveyi vermesi mi daha değerlidir? Vakti zamanında Allah erenlerinden birinin bir gün oğlu vefat eder. Daha o gece rüyasında oğlunu cehennemde azap çekerken, bitmiş tükenmiş bir halde gören ermiş, derin bir üzüntüye boğulur. Ertesi akşam yine görür. Fakat bu defa oğlu cennet köşklerinden birine kurulmuş neşe içinde yüzmektedir. Merak içinde kalarak sorar. Ey oğlum, seni dün akşam cehennemde, bu akşam da cennette gördüm. Bu nasıl iş, bunun sebebi ne? Babasının bu sorusunu oğlu şu sözlerle cevaplandırır. Bugün mezarlığımıza muhterem bir mümin uğradı. Üç defa İhlas suresini okuduktan sonra sevabını bütün yeryüzü ölülerinin ruhlarına bağışladı. Benim payıma düşen sevapla işte gördüğün gibi Allah beni cennetine koydu. Yüce Allah cümlemizi İhlas suresini okuyarak hem bu dünyanın hem de öbür dünyanın çile ve sıkıntılarından uzak kalan kullarından eylesin. Amin. Padişahlardan biri acemi bir köleyle gemiye binmişti. Köle hiç deniz görmemiş, gemi yolculuğunun zahmetini tatmamıştı. Bağırıp çağırmaya başladı. Korkusundan titriyordu. Kölenin bu hali padişahın da keyfini kaçırdı. Yolcular arasında bir hakim vardı. Padişaha şöyle söyledi. Eğer müsaade ederseniz ben onu çabuk sustururum. Padişah, lütfedersiniz deyince, o bilgenin emriyle köleyi denize attılar. Köle, dalgalar arasında yuvarlanarak birkaç defa batıp çıktıktan sonra, saçından tutup gemiye doğru çektiler. Gemiye yanaşır yanaşmaz iki eliyle dümene sarıldı. Yukarı çıkarıldıktan sonra da bir köşeye oturdu ve sesi kesildi. Bilgenin bu tedbiri padişahın çok hoşuna gitti ve bundaki hikmeti sordu.
Bilge dedi ki, önceden boğulmak acısını tatmadığı için gemideki selametin değerini bilmiyordu. Ahmet bin Hadraveyh gençliğinde eski elbiselerle bir şeyhin dergahına gitti. Talebeler onu kabullenmedi. Bu misafir dergahın ehli değil, dediler. Bir gün dergahın kuyusundan su çekerken kovanın ipi kopup kova kuyuya düştü. Hizmetkar ona sitem etti. Ahmet bin Hadraveyh şeyhe gidip kova kuyuya düştü, çıkması için bir Fatiha okur musunuz diye ricada bulundu. Şeyh tereddüt edince, izin verin ben okuyayım, dedi. Şeyh izin verdi ve Ahmet bin Hadraveyh Fatiha suresini okudu. Kova birdenbire kuyunun üzerine çıktı. Şeyh, Ahmet'in ihlasını görüp sarığını çıkararak önüne koydu ve "Ey genç, sen nasıl bir kimsesin ki benim harmanım senin yanında saman oldu," dedi. Ahmet bin Hadraveyh, talebelerinize söyleyiniz misafire kem nazarla bakmasınlar. Zaten ben gidiyorum diyerek dergahtan ayrıldı. Günlerden bir gün Mehmet Emin Tokadi Hazretlerinin İstanbul'da insanları irşad ile meşgul olduğu ve insanlara Allahü Teala'nın emirlerini ve yasaklarını öğretip saadete ermeleri için rehberlik yaptığı sıralarda İstanbul'da Antepli ismiyle meşhur bir vaaz hocası vardı. Bu kimse çok inatçı olup Mehmet Emin Tokadi Hazretlerinin büyüklüğüne, evliya ve mürşidi kamil olduğuna inanmaz ve konuştuğu meclislerde uygunsuz sözler söylerdi. Bir gün bu hoca, Unkapanı'nda bir çeşmede yüzünü yıkıyordu. Mehmet Emin Tokadi Hazretleri de oradan geçiyordu. Antepli vaizin yakınlarından biri, işte bu gelen Tokadi Emin Efendi'dir diyerek gösterdi. Antepli vaiz alaylı bir tavırla ona baktı ve bir şeyler söyledi. Mehmet Emin Efendi yanlarına gelip selam verdi. Bu sırada Antepli hoca başını kaldırıp
Bak Şeyh Efendi, benim gözlerim ağrıyor. Bana bir nefes eyle de gözlerimin ağrısı geçsin.
diyerek alay etti. Bunun üzerine Mehmet Emin Efendi dedi ve oradan geçip gitti.
Kör ol.
Antepli hocanın gözleri yavaş yavaş kapanmaya başladı. Mehmet Emin Efendi'nin talebelerinden bazıları Antepli hocanın yanına yaklaşıp "Sen hocamıza karşı edepsizlik yaparak alay ettin. O da sana nefes etti. Sen artık kör olursun, bunu bilesin" dediler. Antepli hoca yaptığı edepsizliğin farkına varıp Mehmet Emin Efendi'nin evini öğrenip huzuruna gitti. Ayaklarına kapanıp
Aman efendim, kusurumu affedin.
diye yalvardı. Bu yalvarması üzerine
Hayır söz geri dönmez. Sonra yerine gözümüzün birini vermek gerekir.
buyurdu. Antepli hoca bu sözleri işitince o kadar çok yalvarıp özür diledi ki Mehmet Emin Efendi özrünü kabul etti. Bundan sonra Antepli hoca on altı ay devamlı göz ağrısı çekti. Daha sonra Mehmet Emin Efendi'nin duası ile göz ağrısından kurtuldu.
Bu hadiseden sonra ona son derece bağlı ve hürmetli, edepli oldu. Hatta meclislerde, toplantılarda ve vaazlarından sonra şöyle diyordu.
Tokatlı Mehmet Emin Efendimiz cennetliktir. Onun ayağının tozu toprağı olayım.
Böylece ona olan inancını ve sevgisini dile getirirdi. Günlerden bir gün Hazreti Peygamber'in soyundan gelen yoksul bir kadın kızlarıyla birlikte Semerkant şehrine göçmüştü. Şehre yeni geldikleri için kimseyi tanımıyorlardı. Önce bir mescide gidip dinlendiler. Anneleri kızlarını mescitte bırakıp yiyecek tedariki için dışarı çıktı. Şehrin valisine başvurdu. Halini ona arz etti. Peygamber soyundan olduğunu söyledi. Kendilerine bir gecelik erzak vermesini istedi. Adam yardım etmeye yanaşmadığı gibi kendisinin yoksul olduğuna ve peygamber soyundan geldiğine dair bir belge getirmesini istedi. Seyyide, yabancı biri olduğunu, şehirde kendisini kimsenin tanımadığını, dolayısıyla belge getiremeyeceğini söyleyince, vali kendisinden yüz çevirdi ve bir şey vermedi. Bundan sonra kadın bir mecusiye uğradı. Durumunu ona anlattı. Mecusi ona inanıp sözlerini doğruladı. Kendileriyle ilgilendi. Adamlarından biriyle yiyecek ve eşya gönderdi. Onlara kalacakları bir yer tahsis etti. Bu vali gece rüyasında kıyametin koptuğunu, Resulullah'ın yeşil zümrütten büyük bir köşkün yanı başında, Livaül Hamd sancağının yanında durduğunu gördü. Bu köşkün kime ait olduğunu sordu. Resulullah, tevhid ehli Müslüman bir kimseye ait olduğunu söyledi. Vali,
Ben Allah'ın birliğine inanan bir Müslümanım.
Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle cevap verdi.
Allah'ın birliğine inanan Müslüman olduğunu ispatlayacak bir belge getir.
Deyince vali şaşkına döndü. Dehşet içinde uyandı. Akşam yaptığından pişman oldu. Ağlayıp saçını başını yoldu. Kalkıp o yoksulları aramaya koyuldu. Mecusi'nin evinde olduklarını öğrenince gidip onları Mecusi'den istedi. Fakat Mecusi onları vermedi. Vali
Sana bin altın vereyim, yeter ki onları bana ver.
diye rica edince Mecusi şunları söyledi.
Ben ve ailem bunların bereketiyle akşam Müslüman olduk. Senin bu gece görmüş olduğun rüyanın aynısını ben de gördüm. Resulullah bana şöyle buyurdu.
Cennetteki bu köşk senin ve ailenindir.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi fethettiği gün, İslam düşmanı Ebu Cehl'in idam fermanı verilmiş oğlu İkrime, ölüm korkusuyla kaçıp Yemen tarafına gitmişti. Onun eşi Ümmü Hakim ise Müslüman olmuş ve İkrime'nin bağışlanmasını Resulullah'tan istirham etmişti. Allah Resulü, İkrime için güvenlik garantisi verince hanımı Ümmü Hakim onu aramaya çıktı.
Tihame sahillerinde deniz yolculuğu sırası Müslüman bir kaptanla görüşmekte olan İkrime'yi buldu. Kaptan ona diyor ki,
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah de, canını kurtarıver.
İkrime şu karşılığı veriyordu.
Ben de zaten bunun için kaçıyorum.
O sırada İkrime'nin karısı ortaya çıkarak şu haberi verdi.
Ben insanların en iyisi ve en hayırlısının yanından geliyorum. Onunla konuştum, o sana eman verdi, seni güvenceye aldı. Gel gidelim, kendine kıyma.
Bunu duyan İkrime eşiyle beraber yola çıktı. Bir konaklama yerinde İkrime eşiyle birlikte olmak istedi. Kadın onu şiddetle reddetti.
Olmaz, ben Müslümanım, sen ise kafirsin.
Deyince İkrime şaşkına döndü. Kendi kendine şöyle dedi.
Demek ki seni benden uzaklaştıran şey gerçekten önemli olmalı.
İkrime Mekke'ye yaklaşınca Resulullah ashabına şöyle buyurdu.
Ebu Cehl'in oğlu İkrime, mümin ve muhacir olarak size geliyor. Sakın babasına sövmeyiniz. Çünkü ölüye sövmek ona ulaşmaz, diriye zarar verir.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem İkrime'yi görünce sevinçle onu karşıladı ve İkrime sordu.
Ey Muhammed, sen beni neye davet ediyorsun?
Allah'tan başka ilah olmadığına, benim onun kulu ve Resulü olduğuma inanmaya, namaz kılmaya ve zekat vermeye davet ediyorum.
Vallahi sen sadece Hakk'a davet ediyor, iyi ve güzeli emrediyorsun. Sen peygamber olmadan önce de bizim en doğrumuz ve en iyimizdin.
İkrime bu konuşmadan sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin elinden tuttu. Kelime-i şehadet getirip Müslüman oldu. Bir gün iki kişi Rabiatül Adeviye'yi ziyarete geldiler. İkisi de açtı. Yemeği helaldir diye içlerinden yemek yemek geçti. O anda kapıya biri gelerek Allah rızası için bir şeyler istedi. Rabia Hazretleri evdeki iki ekmeğini buna verdi. Gelen sevinerek gitti. Bir saat kadar sonra bir kişi kucağında bir yığın ekmekle geldi. Rabia Hazretleri ekmekleri saydı. On sekiz ekmek vardı. Dedi ki, ekmekler yirmi olsa gerektir. Ekmeği getiren ikisini saklamıştı. Çıkarıp iki ekmeği de verdi. Oradakiler hayretle sordular. Bu ne sırdır? Biz senin ekmeğini yemeye gelmiştik. Önümüze koyacağın ekmekleri kapıya gelene verdin. Ardından ekmek geldi. Eksik olduğunu söyledin. Cevabında şöyle buyurdu. Siz ikiniz gelince karnınızın aç olduğunu anladım. Önünüze koyacağım o iki ekmeği kapıya gelene verdim. Allahü Teala'dan bu ekmeklerin misafirlerin karnını doyuramayacağını, bunun için bir yerine on vermesini istedim. Çünkü Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de, En'am suresi yüz altmışıncı ayeti kerimesinde, bire on vereceğini bildiriyor. Ben onun bu vaadine güvendim. İki ekmek yerine yirmi ekmek geleceğini bildiğim için de ekmeklerin noksan olduğunu söyledim. İslamiyet doğduktan sonra kısa zamanda yayılmaya ve kendine taraftar toplamaya başladı.
Bu durum, Arap ileri gelenlerinden imana gelmemiş bulunan bazı kimseleri huzursuz ediyordu. Ebu Leheb ile Ebu Cehil de bunların başında gelmekteydi. Küfür ve inkarın melun bayrağını ellerinden düşürmeyen bu iki kişi, büyük bir telaş ve endişeye kapılmışlardı. Çünkü İslamiyet bir gün zafere ulaşırsa, hem ata yadigarı, putperestliklerinden, hem de bir yığın menfaatlerinden olacaklardı. İslamiyet mesela Allah'a inanılmasını, içki içilmemesini ve iman eden herkese kardeş gözüyle bakılmasını, aynı zamanda da eşit muamele edilmesini şart koşuyordu. Halbuki İslam'dan önceki Arapların tüm üç yüz altmış tane putları vardı. Bunlara Allah diye tapıyorlardı. Varlıklı ailelerin sofralarında içki su yerine içilmekteydi. İleri gelen Araplar, fakir ve yoksul olanlara köle gözüyle bakıyordu. Kız çocuğu dünyaya gelenler bunu uğursuzluk sayarak bu masum yavrularını vahşice diri diri gömüyorlardı. İşte İslamiyet bütün bu vahşilik ve haksızlıklara dur diyordu. Bütün insanları Allah birdir, bayrağının altında toplanmaya çağırıyor ve bu birliğin içine girenleri de hep kardeş olarak ilan ediyordu. Haksızlıkların asla yapanların yanına kalmayacağını bildiriyordu. Boynuzsuz koyunun boynuzlu koyundan, hakkını alacağı ilahi adaletin tecelli edeceği kıyamet hesaplaşmasından söz ediyordu. Bu durum karşısında Arap ileri gelenlerinin çıkarları ve kurulu düzenleri nasıl bozulmaz, nasıl rahatsız olmazlardı? Elbette olurlardı. İslamiyet'in günden güne artan bir hızla yayılıp güç kazanmasına hele Ebu Leheb ile Ebu Cehil çok içerliyordu. Ne yapıp edip bu dinin ilerlemesine engel olmalıydılar. Onun için de bir sürü planlar hazırlıyorlardı. Başta iki cihan güneşi sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed'i ortadan kaldırmayı göze almışlardı. Ebu Cehil bir gün şöyle bir tuzak hazırlamıştı. Evine girilen yolun üzerine bir kör kuyu kazdıracak, sonra da bir bahaneyle Hazreti Peygamber'i evine çağırarak kör kuyuya düşmesini sağlayacaktı. Nitekim adamlarını toplayarak evin cümle kapısı önünde bir kör kuyu kazmalarını emretti. Kuyu kazılıp üstü de ince tahtalarla kapatıldıktan sonra ince kumlarla belli edilmez bir şekilde iyice örtülür. Lanetlik Ebu Cehil de çok hastayım diye Hazreti Peygamber'e haber salar. Adamlarına da Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gelip kuyuya düştükten sonra toprakla üzerini tamamen örterek orada helak olmasını sağlamalarını emretti. Hastalık haberini alan sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, baş düşmanı olduğunu bile bile belki imana gelir diye hemen Ebu Cehil'in evine koşup geldi. Tam ev kapısının önüne, kör kuyunun yanına yaklaşmıştı ki, karşısına Cebrail çıkarak hazırlanan tuzağı haber verdi.
Ve kendisini içeriye girmekten men etti. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hemen geri döndü. Hizmetçilerden durumu öğrenen Ebu Cehil de yatağından kalkarak ardına düştü. Güya neden döndünüz ey Allah'ın elçisi diye soracak ve de gönlünü aldıktan sonra içeri buyur ederek kör kuyuya düşmesini sağlayacaktı. Fakat ne ilginç ilahi tecellidir ki, kör kuyunun varlığını unutarak içine düştü. Evet, boyuna dememişler, başkalarının kuyusunu kazan, kazdığı kuyuya bir gün kendi düşer diye. Kuyu içinde, "İmdat kurtarın!" diye acı acı bağırmaya başlayan Ebu Cehil'i kurtarmak için kuyunun başına toplanan adamları ip attılar. Fakat ip yetişmedi. Ebu Cehil ipi bir türlü yakalayamıyordu. Çıkarıp ikinci bir ip ekledikten sonra ikinci defa ip attılar. Üçüncü, dördüncü defa ipi ekleyip saldılar, yine tutmadı. İpi her ekleyip saldıklarında kuyu da devamlı derinleşiyor ve Ebu Cehil de bir türlü ipi yakalayıp da dışarı çıkamıyordu. Baktı ki çıkacağına devamlı dibe doğru inmekte. Bunun üzerine adamlarına seslenerek, "Bana Hazreti Peygamber'i çağırın, çünkü beni buradan ancak o kurtarır" diye emretti. Gidip Hazreti Peygamber'i çağırdılar. Kuyunun başına gelen sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Ey Ebu Cehil" dedi. "Allah'a ve Resulüne iman edersen seni bu kör kuyudan çıkarırım. Yoksa orada geberip gidersin." Tabii ki çaresizlik içinde kalan Ebu Cehil içinden değil, fakat dilinden evet diyordu. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kuyuya elini uzatır uzatmaz, Ebu Cehil hemen yakalayarak yeryüzüne çıktı. Orada bulunan herkes şaşırıp kalmıştı. Öyle ya Ebu Cehil'i en uzun iple çıkaramamışlardı da, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem eliyle nasıl çıkarabilmişti? Bu imkansız gibi bir şeydi. Fakat değildi. Çünkü bu bir mucizeydi. Ama kimlere göre? İman edenlere göre, iman etmeyenlere göre ise sihirdi. Nitekim Ebu Cehil de daha çıkar çıkmaz sevgili Peygamberimize, "Ey Muhammed, sen büyük bir sihirbazsın" dedi. Gerçekte ise bu hadisenin sihirlik bir tarafı yoktu. O tamamen kuvvet ve kudretine son olmayan, Allah'ın peygamberine bahşettiği bir mucizeydi. Hem de başkalarının kuyusunu kazmaktan başka bir işi olmayan kimselerin, kendi kazdığı kuyuya kendilerinin düştüğünü gösteren bir mucize. O yüzden sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Mümin kardeşinin kuyusunu kazan kimse, kazdığı kuyuya er geç kendi düşer. Yüce Allah Celle Celaluhu cümlemizi kendi işiyle uğraşan, başkalarının kuyusunu kazmayan kullarından eylesin. Amin. Yahya Efendi dergahını yaptırdığı zaman, o civarda Ortaköy Rumlarından başka kimseler yoktu.
Bir gün bir Rum çoban, davar güderken koyunlarından iki tanesi dergahın bahçesine girmiş. Koyunlarını çıkarmak maksadıyla dergahın bahçesine giren çoban, bir dervişin "Ne arıyordun?" sorusuyla irkilerek "Koyunlarımı arıyordum" demiş. Çobanı gören Yahya Efendi, Rum çobanı dergaha içeri aldırmış, ona "Gel bakalım gel. Koyunlarını mı istersin, kendini mi? Yoksa ikisini birden mi, ne dersin?" diyerek çobanı rahat bir yere oturtarak, "Yağ, bal ve ekmek getirin" demesiyle, hemen anında sofra kurulmuş, istenenler gelmiş, sofra kurulunca Yahya Efendi, Rum çobana, "Hayde bakalım bismillah buyur, İşte sana tereyağı, mumlu bal ve taze nane. İster ise yağa ban, ister isen bala ban" demiş. Bu tatlı ortamdan sonra çoban koyunlarına değil de kendine talip olmuş, o gün, orada, o vesileyle Müslüman olduğu için adı Balaban kalmış. Bir gün çelimsiz küçük bir kız çocuğu sokağın köşesine oturmuş. Yiyecek para ya da alabileceği herhangi bir şey için dileniyordu. Üzerinde yırtık pırtık giysiler vardı. Yüzü gözü kir içinde ve perişan bir haldeydi. Kız dilenirken sokaktan genç, canlı ve iyi görünümlü bir adam geçti. Kızı fark etmişti ama belli etmemek için dönüp ikinci kez bakmadı. Büyük ve lüks evine, mutlu ve rahat ailesinin yanına geldiğinde çok güzel hazırlanmış akşam sofrası onu bekliyordu. Fakat az sonra düşünceleri tekrar o fakir kıza takılıverdi. Duyguları bir şeylere itiraz ediyordu. Sonra kolay yolu tercih etti ve itirazlarını Allah'a yöneltti. Böyle durumların var olmasına izin verdiği için ve şöyle bir cümleyle yakındı içinden, böyle bir şeyin olmasına nasıl müsaade ediyorsun? Neden o küçük kıza yardım için bir şeyler yapmıyorsun Allah'ım? Sonra ruhunun derinliklerinden gelen bir cevap işitti. Yaptım, seni yarattım. Hazreti Ömer kölelerinden hangisinin namaz kıldığını görürse onu azat ederdi. Onun bu huyunu bilen köleleri de namaz kılar ve cemaate katılırlardı. Hazreti Ömer de bu hallerini görünce hemen kendilerini azat ederdi. Halbuki köleler azat olduktan sonra asla namaz kılmazlardı. Maksatları Hazreti Ömer bizi görsün de azat etsin idi. Hazreti Ömer de bu hali iyi bildiği halde bu adetinden asla vazgeçmezdi. Bir gün yakınlarından birisi bu konu hakkında konuşmak için yanına gitti.
Ya Ömer, kölelerin seni aldatıyorlar, azat olunmak için namaz kılıyorlar.
Aldanırsam Allah ile aldanayım. Beni aldatırlarsa Allah ile aldatsınlar. Dostla aldanan aldanmaz.
Videolarımızı beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.